Bab-ı Huzur kanalından herkese selamlar. Sizlere mahremiyet konusunu anlatacağım. Çocuklarda mahremiyet eğitimi nasıl olmalıdır? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde çocuğun avreti yetişkinin avreti gibidir demiştir. Nasıl ki yetişkinin avreti mahremse, dokunulmazsa çocuğun avreti de öyledir. Peki avret nedir? Avret, mahrem alanları gizlemek, bakmamak ve baktırmamaktır. Peki çocuklarımıza mahremiyeti nasıl öğretelim? Çocuklarınıza kendi anne ve babası hariç bedenine gerekli durumlar haricinde dokunulmaması gerektiği öğretilmelidir. Misal verecek olursak, banyo yaptırmak, tedavi amaçlı krem sürmek, pansuman yapmak ve bunun gibi durumlar. Çocuklarınızın bedenine kimsenin dokunamayacağını söyleyin. Biraz evvelki durumlar haricindeki dokunmanın kötü, yanlış amaçlar taşıyan dokunmalar olduğu anlatılmalıdır. Anne baba da dahil olmak üzere hiç kimse çocukların dudaklarından öpmemelidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem torunları Hazreti Hasan ve Hüseyin'i karınlarından, alınlarından ve başının üstünden öptüğü rivayet edilmektedir. Kızı Hazreti Fatıma'yı da genellikle başının üstünden öptüğü rivayet olunmuştur. Hazreti Ebu Bekir Efendimizin kızı Hazreti Ayşe'yi de yanağından öptüğü gelen rivayetler arasındadır. Sizler özelinizi ve çocuklarınızı sosyal medyada paylaşmayın. Hem nazar değer hem de haset ve negatif enerjileri çekersiniz ve huzursuz, mutsuz olursunuz. Çocuklarınızı tek başlarına uzun süre yalnız bırakmayın. Çocuklarınızın bedeninde çeşitli morluk, ezik gibi durumlar olursa çocuğunuzla konuşun ve bunun sebeplerini araştırıp takip edin. Eğer konuşmuyorsa bir psikoloğa veya pedagoga başvurun. Televizyon ve bilgisayarda neler izlediğine bakın ve kontrol edin. Müstehcen yayınlar, filmler izlememesi gerektiği bilmelidir. Bazı film ve oyunların subliminal olduğu bilinciyle bu tür yayınları izletmeyin.
Çocuk küçük diye düşünmeyin. Çocukların altını değiştirirken başka odaya geçin ve çocuğunuzun mahrem yerini kimseye göstermeyin. Aynı şey banyo için de geçerlidir. Banyo yaptırırken yanında annesi hariç hiç kimse olmasın. Erkek ve kız kardeşleri aynı odalarda yatırmayın. Çocukların yatağını iki ve üç yaşından itibaren ayırın. Çocuklar anne ve baba ile aynı odalarda kalmamalıdır. Çocuklarınızın yanında müstehcen şekilde konuşmayınız ve müstehcen şeyler izlemeyiniz. Edep sınırları içinde giyininiz. Çocuklarınızın kimlerle arkadaşlık ettiğine dikkat edin ve arkadaşlarını öğrenin. Çocuklar mahremiyet ile ilgili sınırları küçük yaştan itibaren öğrenmelidirler. Bakınız, Rabbimiz Kur'an'da Nur Suresi elli sekizinci ayette şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Ellerinizin altında olan köle ve cariyeler ve sizden henüz ergenlik çağına gelmemiş çocuklarınız sabah namazından önce, öğle sıcağında, soyunduğunuz zaman ve yatsı namazından sonra yanınıza girecekleri vakit üç defa izin istesinler. Bunlar sizin üç mahrem vaktinizdir. Bu vakitlerin dışında birbirinizin yanına girip çıkmakta size de onlara da bir sorumluluk yoktur. Allah size ayetlerini böylece açıklar ve Allah alimdir, hakimdir. Bu ayetten almamız gereken şudur. Sabah namazından önce, öğleyin kaylule dediğimiz uyku ve istirahat vaktinde ve yatsı namazından sonra yine uyku ve dinlenme vakitlerinde izin alınması gerektiğidir. Ve eğer izin verilmez ise odalarına girilmemelidir. Çünkü bu vakitlerde kişiler rahat giyinmiş şekilde ve istirahat halindedirler. İslam dini aile ve fert mahremiyetine çok önem vermiştir. Bu ayetleri çocuklarımıza daha küçükken öğretilmelidir. Bir kimse Peygamber Efendimiz'e gelerek "Ya Resulallah, içeriye girmek için annemden de izin alacak mıyım?" diye sorunca Efendimiz "Evet" buyurdu. Adam, "Ancak ben onunla beraber ikamet etmekteyim, yani onunla oturmaktayım" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de yine de izin almalısın buyurdu.
Adam, ben onun daimi hizmetçisiyim, yani bakıcısıyım dedi. Efendimiz, izin almalısın. Sen onu çıplak halde görmek ister misin buyurdu. Adam, hayır dedi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, öyleyse ondan izin al buyurdu. Sadaka Resulullah fima kal ev kema kal. Konumuzu kısa bir dua ile tamamlayalım inşallah. Rabbi calni mukimis salati ve min zurriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena hablena min ezvacina ve zurriyatına kurrate ayunin ve cealna lil muttakine imama. Sizler de soru ve yorumlarınızı yorum bölümüne yazabilirsiniz. Daha çok videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açınız. Allah'a emanet olunuz.